Arkadaşlar merhabalar. Bugün size dün anlattığım bir örnekten sonra dün verdiğim ödevden yola çıkarak yepyeni bir ayt sorusu oluşturdum. Öncüllü bakın 1, 2, 3 diye öncüllerimiz var ve hangileri kesinlikle, kaç tanesi kesinlikle doğrudur deniyor. Lütfen uğraşın çünkü dün ödev sorusuna gelen yorumlarda biraz hata yapıldığını, doğru düşünülmediğini aslında fark ettim arkadaşlar. Yine dün anlattığım yerde de bazı yerler biraz ezbere kalmış gibi geldi bana. O yüzden bu örnek üzerinden yine bir düşünelim. Şimdi birinci öncülümüz G uygun şartlarda tanımlı bir fonksiyon G bileşke G 5 ise G5 5'tir. Bunu şöyle bile yapabiliriz aslında. Hani A diyelim. Hani 5 orada temsili bir sayı sonuçta. G bileşke G A ise G A'da A mıdır arkadaşlar? Bu her zaman doğru mudur? Tabii ki değildir. Bir örnekle bile çürütürüz bakın. G5 4 olsun. G4 de 5 olsun. O zaman yazınca yerine bak. G, G5. Buradan G5 4 ise G4 de 5 ise gördüğünüz gibi G5 5'e eşit olmadığı halde bileşke fonksiyon sonucu 5 çıktı. Bu zaten biraz hani olayı kurallaştırmayın diye. Gördüğümüz bu örnek bize bileşke fonksiyonlarda aman burası buraya eşit diye hemen özel bir yorum yapmak gerekliliğini hissettirmesin diye, tamam mı? Bir örnekle çürüttüm. Bunu bilemeyiz. Uygun şartlarda tanımlı da bu fonksiyon nasıl bir fonksiyon bilmiyorum ki. Bu durumda bu gitti. Gelelim ikinci öncüle. Yıldızlı öncülümüz. Dünkü örneğimizde de vardı buna benzer. Bir fonksiyon sürekli ve daima artan bir fonksiyon. F bileşke F bileşke F4 4 ise F4 4'tür denmiş arkadaşlar. Bu kesinlikle doğru olacaktı eğer uğraştıysanız. Yapayım bakın. Şimdi bu fonksiyon artan bir fonksiyon şöyle sürekli. Şimdi bak şöyle buraya 4 diyelim. 4'ün kaça gittiğini bilmiyorum, tamam mı? Buraya ne diyelim? G4'ün kaç olduğunu bilmiyoruz ama bu F'ydi pardon. F4'ün kaç olduğunu bilmiyoruz. Soru 4 olduğunu iddia ediyor. Eğer diyor burası buraya eşitse F4'ün 4'ten başka şey çıkma ihtimali yok diyor. O zaman biz şuna zorlayalım. 4 olmamasını zorlayalım. Yani böyle olmasın. Yok, benim iddiam da şu. Bence bu örnek yanlıştır hocam. Her zaman doğru değildir. Bakalım. F4 4 olmazsa ne olur? F4 4'e eşit değilse ne olur? Ya 4'ten büyük bir sayıya gider ya da 4'ten küçük bir sayıya gider. İki ihtimali de değerlendirelim şimdi. 1. F4 arkadaşlar uyduruk bir sayı diyelim. 3 olsun mesela.
F4 3 ise bileşke fonksiyonda adım adım gidiyorum. F bileşke F4'e bakacağız şimdi. F4 3 ise yaz buraya. F3 nedir? Kesinlikle F4'ten küçüktür değil mi? O zaman F4 3 ise F3 de 3'ten küçük bir sayı gelecek. Yine uyduruk bir sayı söyleyelim. O zaman buna 2 diyelim mesela. Bak gerçekten 3'ün görüntüsü mecburen 4'ten daha küçük olacak. 2 dedim. O zaman bileşke fonksiyona devam edelim. F bileşke, F bileşke iç içe yazıyorum. Şöyle 4'tü değil mi? F4'e ne dedik? 3. F3'e ne dedik? 2. F2 ne oldu? Onu konuşalım şimdi. F2'ye de uyduruk bir değer diyelim 1. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Bileşke fonksiyonun değeri sürekli küçülüyor. F4'e 3 olsun dedik. Sonra F3 2 olsun dedik. F3 2 iken F2 de 1 olsun dedik. Bu gittikçe küçülüyor. Neden? Çünkü bileşke fonksiyonda her seferinde 4'ten daha küçük değerler elde edeceğimiz için mecburen alacağı değerler de daha da küçüldü. O zaman F4 asla 4'e eşit olabilir mi? Olamaz. Verdiğim her değer beni daha da ufak bir değere götürdü 3 ile açılışı yapınca. O zaman demek ki bu yanlış bir önerme oldu. Bu önermede bulunduk. Önermemiz, mantığımız yanlış çıktı. Gelelim ikinci duruma. Bu sefer yine 4 olmasın. Ben istiyorum ki bu öncül yanlıştır hocam diye zorluyorum. O zaman bir de 4'ten büyük değerler alsın. Mesela atıyorum F4 5 olsun. Şimdi F4 5 ise bileşke fonksiyona başla. F4 5 ise o zaman F4 gördüğün yere 5 yaz. F5 ne olmalı? Artan bir fonksiyon olduğu için F5'in görüntüsü F4'ün görüntüsünden daha büyüktür. O zaman bu mesela demin söyledik 5 ise F5'e de uyduruk bir değer atayalım. 6 olsun. O zaman bileşke fonksiyona devam et. Üçüncüye gel. F4'e 5 dedik. Sildik. F5'e 6 dedik. Sildik. F6. F6'da mecburen F5'ten daha büyük olacak. F5 6 ise F6 da 5'ten büyük olur. O zaman buna da uyduruk bir değer verelim. 7. Gittikçe fark ettiniz mi? Bu sefer de arkadaşlar bileşke fonksiyonun değeri sürekli büyüyor. Asla 4'e gelemiyorum. Bir başladım sürekli böyle gitti. O zaman tek ihtimal varmış arkadaşlar. Bir sayı 4'ten büyük değilse, 4'ten küçük de değilse mecburen F4'ün 4'ten başka bir şey olma çaresi yokmuş. Bu yüzden ikinci öncül kesinlikle doğruymuş. Şimdi buradan yardım alarak dün arkadaşlarımıza bu soruyu sorduğumuzda cevaplar hep ne geldi? Evet, tabii ki böyle bir şey vardır. Birebirlik, örtenlik, azalanlık muhabbeti oldu ama artanda bu durum gerçekleşse de azalanda bu durum gerçekleşmeyebilir. Yine bir örnekle bu sefer çürüteceğim arkadaşlar. Bakın şimdi.
Şöyle azalan bir grafik çizeyim. Böyle 3 olsun. F3 2'ye gitsin, tamam mı? Sonra 2 de 3'e gitsin. Sonuçta azalan bir fonksiyon. Bak x değerleri arttıkça y değerleri küçülüyor. H3 2 olsun dedim. H2 de 3 olsun. Yapıyorum o zaman bileşkeyi. Kaç tane? 4 tane. 1, 2, 3, 4. Şimdi yapalım. H3 ne dedik? 2 olsun dedik değil mi? Bu gitti. H2 ne oldu? 3. Sonra H3 ne oldu? 2. H2 ne oldu? 3. Gördüğünüz gibi H3 farklı bir sayıya eşit olmasına rağmen cevabımız doğru geldi. Dolayısıyla bu kesinlikle doğru değilmiş. Bunu da bilemezmişiz. Yani bu yüzden böyle kurallaştırıp dün gösterdiğim yerden yola çıkarak artansa o zaman azalanda da aynı durum vardır diyemedik. Çok özel ekstra bir durumdu. Sınavda gelse orijinal bir soru tipi işte. O an yorumlayacaksın. Hiç böyle bir bilgi duydun mu hayatında? Duymadın. Yorum duydun mu? Duymadın. O zaman ne oldu işte, ne yaptık? O an yorumladık. Ve doğru yorumlamamız gerekiyor. Matematiksel olarak yaklaşmamız gerekiyor. Ve bazen öncülleri yanlışlamak üzerine gitmemiz gerekiyor. Kesinlikle doğru olan bir öncülü zaten yanlışlama ihtimaliniz yoktur. Matematikte bunu olmayana ergi deriz. Yani böyle olmasaydı ne olur diye başlarız soruya. Bir türlü gelmez. Bunu zaten siz farkında olmadan da yapıyorsunuz. Yöntemin adını bilmek zorunda değilsiniz. Bazen de zaten onun ispatını biliyorsunuzdur. Zihninizde hazır bir şekilde üretirsiniz. Bundan dolayı öncüllü sorular tehlikeli sorular arkadaşlar. Burada da cevabımız bu yüzden ne olmuş oldu? Yalnız 2. Yani sadece bir tanesi doğru oldu. Yapanlar iyi, güzel düşündülerse. Yapamayan arkadaşlarımız da AYT'de hani böyle orijinal bir soru çıksa o an telaşsız bir şekilde ne yapmalıyız? Biraz vakit ayırmalıyız diye düşünmüşlerdir umarım. Bu şekilde bazen enteresan, aslında konuyla alakalı ama yeni bir bilgi olmayan, diğer taraftan da görünce ya Allah Allah bu hakikaten çok da zor değilmiş, ben bunu nasıl düşünemedimlik sorular ara ara yazıp sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bunlara da devam edeceğim. Bunlar tabii ki her zaman öyle kolay değil gelmesi ama rutinin dışına çıkarken bile benim amacım hep sınav formatında gitmek. Çünkü ufkumuzu açıyor gibi olsa da bazen çok enteresan yorumlar yaptığımızda onları kurallaştırdığınızdan dolayı, hatalı yorumlar geldiğinden dolayı çok uçup kaçmamak gerektiğini düşünüyorum ben. Hiç de merak etmeyin bu arada. Standart yapılması gerekenleri yaparsanız, normal bildiğiniz soru bankalarını çözerseniz, biz onları çözüyoruz her yıl öğrencilerle. Konuları düzgün öğrenirseniz ve sizden ricam lütfen konuları bir hocadan dinlerseniz, o zaman arkadaşlar sizin için daha iyi olur. Öbür türlü Soruya evet çok odaklanıyorsunuz. Ben soruyu çok önemsiyorum ama sorunun üzerinde de bir sürü şey anlatıyorum. Bu yüzden de ben nasıl olsa konuyu anlarım ya, o problem değil. Konularda boş beleş şeyler anlatıyorlar ya derseniz tam kavramlar oturmadığından böyle ilginç bir soru karşınıza geldiğinde patlama ihtimaliniz olabilir. Sorun değil. Bunlara yöneliyorum. Hallettireceğim. Elimden geleni yapıp hedefim sanki bu sınavda 40'ta 40 AYT'de yapacakmış gibi uğraştırmak arkadaşlar sizi. Bazen yapacaksınız, bazen yapamayacaksınız. Devamında ama eminim sonuç inşallah böyle çok gayretli olursanız, her gün artık aşırı derecede iyi çalışırsanız ümit ediyorum, öyle olmasını diliyorum, güzel olur. Görüşürüz, kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.